Keçiören'de yaşanan doğalgaz patlaması ile ilgili Keçiören Belediye Başkanı Sayın Turgut Altınok'tan değerlendirmeler alacağız. Geçmiş olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Neler yaşandı?
Tabii patlama oldu. Bu itfaiyenin raporundan sonra e, net bir şey söylemek mümkün olabilir. Ama altı yaralımız vardı. Şu an iki tanesi rahmetli oldu. Bir babayla üç yaşındaki kızı. Bunlar acı tabii. Dört tane yaralının durumunda şu an e, sağlık durumu iyi gibi gözüküyor. Yani bu binalar tabii dönüşmeli, dönüşmeli.
Olayın yaşanma sebebi ne efendim?
Yani doğalgaz patlaması deniyor, işte L P G deniyor ama bir, burası doğalgazlı bir bölgemiz olduğu için büyük ihtimal doğalgaz. Çünkü L P G döküm daha pahalıya geliyor. Doğalgaz var, daha ucuzken insanlar niye onu e, kullansınlar? Ama tabii bu itfaiye raporunun sonucunu beklemek lazım.
Evet.
Şu an ne desek afaki. E, çalışma devam ediyor. Enkaz birazdan daha fazla bir içerilere girecek. Oradan daha net bir bilgi almak mümkün olacak.
Kentsel dönüşüm konusuyla ilgili de değerlendirmeleriniz vardı.
Biz buraları hepsini kentsel dönüşüme aldık. Şehrimizin yüzde seksenini aldık. Ama bu Mimarlar Odası, Şehir Plancılar Odası, onların engelleriyle karşılaşıyoruz. Şunu da söyledim. İnsanlar öldükten sonra mı bu planları yapacağız? Yani bugün burada olur, yarın İstanbul'da olur, Antalya'da olur, Bursa'da olur, Manisa'da olur, Urfa'da olur, İstanbul'da olur. Yani bu tür kentin eskiyen dokularını acil kentsel dönüşüme ve kentsel yenilemeye almak lazım. Biz ilk yılımızda yüzde seksen şehrin eskiyen dokusunu kentsel yenilemeye aldık ama Şehir Plancılar Odası, efendim işte e, bunlar dava açıyorlar. Planlar iptal, yeniden plan yap. Yani insanlar öldükten sonra mı planlar yapılacak?
Burada siyasi, ideolojik bir bakışım var efendim.
Yani öyle gözüküyor. Halbuki çağırıyoruz. Diyoruz ki gelin, sizin de söyleyeceğiniz varsa söyleyin bu planlarda. Ama bir tarafından da dönüşümü yapabilmenin yolu vatandaşımız evini verdikten sonra kat karşılığı bir daire alırsa bu dönüşüm hızlı olur. Ama dönüşümü yaparsınız, planı yaparsınız. Vatandaş dairesini verip bir daire alamasa bu dönüşüm olmaz.
Evet.
Yani dedi ki bir depremde bu insanlar öldüyse, insanlarımız ölürse, canlar ölürse sonra ah vah tüh demenin bir anlamı yok. Bunu aylar önce söyledik. Bina eski bir bina, yığma bir bina, altmış yıllık bir bina efendim. Ama buraların acilen e, dönüşüme aldık. Mimarlar Odası, Şehir Plancılar Odası bunların önünü tıkamamalı. Olaya ideolojik bakmamalı. Yani Ankara'nın her yerinde gökdelenler var. Oraya dava açmıyorsunuz. Burada bütün vatandaşlarımızın sağlıklı bir binada, sağlıklı bir şehirde yaşaması için yaptığımız planları ikide bir mahkemeye götürüyorsunuz. Tabii burada yargıya da görev düşüyor. Yani hakimlerimize de, idareye de görev düşüyor. Yani insanımızın canı herkesin canı sonuçta. Herkesin yüreği yanıyor. Herkes üzülüyor. Dolayısıyla insanız.
Yani yargının da bu konuda bunları göz önüne alması lazım. Burada rant bizde asla yok, olmaz. Ahmet'e, Mehmet'e, kişiye çok güzel bir plan yaptık. Şehir on altı kat. Nefes alacak bir şehir. Yeşil alanların, sosyal donatı alanların çoğaldığı bir şehir. Ama bu tür engellerle karşılaşıyoruz. Bu da Türkiye'nin ayrı bir problemi. Bunda çözülmesi lazım.
Büyükşehir Meclisi'nden geçti mi peki bu efendim? Orada bir engel var mı?
Büyükşehir, Büyükşehir Belediye Başkanı veto etti. Ama belediye meclisinde bizim AK Parti ve M H P grubumuzun çoğunluğu olduğu için biz onu geçirdik. O da tabii mecliste bu planları dava edeceğini, Şehir Plancılar Odası'nın dava açacağını söyledi. Ve o Büyükşehir Belediye Başkanı konuşmasından üç gün sonra da e, dava açtılar. Yani organize gidiyor ama yani bu tabii burada onu bunu suçlama adına söylemiyorum. Bunlar küçük siyaset olur.
Bir çözüm gerekiyor değil mi?
Yani çözüm akılla oturup geleceğe güzel bir şehir, planlı bir şehir, insanlarımızın sağlıklı bir şekilde yaşayacağı şehirlerin planlamasını yapıp temellerini atmalıyız.
Netice itibariyle. Geçmiş olsun efendim.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.